Herkese selamlar. Birkaç gündür video çekmedim. Tırnak içinde çok da laf salatası yapmak istemiyorum. Başkan BurakElmas açıklamalar yaptı, röportaj verdi. Keza dün de DomenecTorrent'in Kutlu arkadaşıma, kendisini çok da severim, buradan selam olsun, yayıncı kuruluşun Galatasaray muhabiri. İkisinin röportajları artı basına açık antrenman, yaklaşan Konyaspor maçı. Ben yine bendeki bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Önce Başkan Burak Elmas'la başlayalım. Aslında sizleri doğru yönlendirdiğimi düşünüyorum. Ben Mustafa Cengiz dönemi gibi eğer ibrasızlık halinde süreci mahkemeye götürmeyeceklerini ifade etmiştim. Zaten Başkan BurakElmas da Galatasaray tüzüğü ne derse onu yaparız dedi. Tüzük maddesini açıklayalım. Kafalarda soru işareti kalmasın. Mali değil idari de kapsıyor. Mali ya da idari yönden ibrasızlık halinde 30 gün içinde Galatasaray seçime gider. Bunu Adnan Polat uyguladı. Ünal Aysal Mayıs 2011'de Galatasaray Başkanı oldu. Mustafa Cengiz idari açıdan ibra olmamıştı. Dernekler Kanunu'nda da idari ibrasızlığın bir karşılığı yok. Doğal olarak mahkeme Mustafa Cengiz yönetimini haklı bulmuş ve görev sürelerini tamamlamışlardı. Ama benim anladığım başkan şunu yapmıyor. İbra olmazsam seçime giderim demek istemiyor. Çünkü bunu derse bence ciddi şekilde o ibra oylamasında çoğunluk seçim için zaten ibrasızlık için oy verir. Galatasaray tüzüğü ne emrediyorsa onu yaparım diyor. Aslında bunu ifade ediyor. Bakalım 16 günde 5 maç. Konyaspor maçıyla başlıyor, hatırlatalım. Barcelona maçı, daha sonrasında iç sahada Beşiktaş derbisi. Barcelona rövanşı, Gaziantep deplasmanı. Ben ister istemez Başkan BurakElmas için bu 5 maçta alınacak sonuçların da ibra oylamasında belirleyici olacağını düşünüyorum. Tabii yani çok tartışılan açıklamalar var işte. Gedson Fernandes'ten pişman olmaması, işte DomenecTorrent tercihi vesaire. Ama artık hani bir şekilde Galatasaray sahada sonuçlar alınca ben bunun bir nebze olsun saha dışına da olumlu yansıması olduğunu düşünüyorum ki BurakElmas konuştu. Dün Remzi Sanver kulüp basın sözcüsü uzun zaman sonra açıklamalar yaptı. Gelelim Domenec Torrent'e. Yine sizleri doğru yönlendirdiğimi düşünüyorum. Fatih Hoca'nın yanına değil yerine düşünüyor demiştim. DomenecTorrent de Guardiola dışında başka hiçbir ismin ikinci adamlığını yapmayacağını ifade etti. Kendince haklı. Asla Fatih Hoca ile kıyaslamam kariyer olarak ama gerçekçi de bakmamız gerek. Bayern Münih, Barcelona, Manchester kulüplerinde ikinci adam olmakla Galatasaray'da ikinci adam olmak eşdeğer değil tabii ki. Ben kendi adıma röportajı beğendim. Yani hocanın sabah 8 akşam 8 mesai yaptığını söylemesi ki ben hep burada ifade ediyorum. Çalışıyor diyorum. Her yabancı teknik adam için geçerli bu. Prandelli başarısızdı. Çok çalıştı. Hatta bıktırıyordu, onu biliyorum sürekli. Ya oyuncuların o dönem en şeyi, biz Anadolu takımı mıyız? Sürekli bize işte kontra atak çalıştırıyor vesaire, böyle serzenişler vardı. Tudor zaten idmanları çok çok ağırdı. Donk'un bizzat bu konudaki memnuniyetsizliğini biliyorum.
Ve şimdi de DomenecTorrent, oyuncuların çok memnuniyetsiz olduğunu düşünmüyorum. Bir ArdaTuran şu an için çok bu tempoya ayak uyduramıyor. Zaten o yüzden maç kadrolarında göremiyoruz. Morutan'ı yine biraz 8+3 ile ilişkilendirdi. Yani Barış Alper'i o yönde kulübede tercih ettiklerini söyledi ama ben Morutan'ın Konyaspor maçı kadrosuna alınırsa şaşırmam. Zaten Barcelona maçında kadroda bekliyorum. Çünkü ismi UEFA listesine bildirilmişti. Artı Pulgar'la da ilgili Pulgar'dan memnun olduğunu söyledi ama hani kısa vadede ben idman performansı istihbarat anlamında hala Taylan önde. Burada bir isim var. Nasıl ki Tudor'la Tolga Ciğerci'yi bir ayrı hatırlıyoruz. O dönem inanılmaz skor katkısı vermişti. Evet, şu an skor katkısı vermedi ama 3 maçta hatırlayalım. Alanya'da pozisyon offside'de olsa bir boş kaleye kaçırdığı gol var. Kayseri maçı Bilal'in iyi bir kurtarışı var. Bu maçta ilk yarı bir avut attığı top var. Berkan o bölgelere koşu yapmaya başladı. Çünkü Torrent'in üçlü orta saha sisteminin en önemli oyuncusu Berkan. Yani ben Torrent'in hatta bir adım ileri gideyim. İlerleyen periyotlarda Taylan yerine Pulgar, maçına göre Cicaldau yerine Feghouli izleyebiliriz ama burada bir isim bence banko, o da Berkan. Berkan'dan çok memnun. Yani Berkan evet taraftar eleştiriyor. Ben de nacizane bir tribünden maçları izleyelim diyorum Berkan için. Orada onun eforu, yani Berkan doğru kullanılabilir. Feldkamp Barış Özbek'i böyle kullandı. Tudor Tolga Ciğerci, bugün Emre Belözoğlu yine keza Tolga Ciğerci'yi kullanıyor. Ama tabii şu konuda da hemfikirim eleştirilerle ve de sizlerle, öyle söyleyeyim. 4 milyon euroya Berkan mı alınırdı? 4 milyon euro Berkan'a, 6,5 milyon euro Cicaldau'ya vereceğiniz parayla belki de Beşiktaş %50'sini aldı. Siz Gedson'un %100'ünü alabilirsiniz bonservis anlamında. Bunlar hep tartışma konusu ve tartışılacak. Takım bazlı başka bilgiler. Omar'la ilgili bir istihbaratım oldu. Şuydu. 1 milyon 350 bin euroluk bir ücreti var. Bu ücrette hiçbir kesinti olmadı. Artı yönetimi şöyle de ben hakkını teslim edeyim, takdir edeyim. Omar'ın kornea nakli için Amerika'ya gittiğindeki o sağlık ameliyat operasyon masrafları artı uçak biletleri her şeyi ödenmiş. Yani Omar için Galatasaray'ın maddi her fedakarlığı yaptığı işin manevi boyutu da var tabii ki. Omar da iyi bir profesyonel. Şöyle söyleyeyim hatta. Geçen sezonun ilk yarısı hatırlarsınız Galatasaray'da bir sürü Covid vakaları olmuştu. Hatta bir Sivas maçı ilk 11'in neredeyse yarısı işte. Okan Koçuk, Babel, Arda, Belhanda. Oyunculara ilk mesaj atan isim Omar'dı. Bir şeye ihtiyacınız var mı dedi. İnsani yönü hakikaten çok kuvvetli bir isim. İyi bir profesyonel. Ben şunu da gözlemledim. Bu talihsiz kazancısı biraz daha böyle vücut kaslı bir oyuncuydu. İşte şimdi biraz tabii doğal olarak o 14 ay top oynamadığı periyot daha bir incelmiş. Doğal olarak onun savunmasını etkili. Hatta bu maçta biraz penaltı yapmaya da çekindi Boyd'un pozisyonunda. Bence orada evet ana hatalı isim Nelson ama Omar da daha dikkatli olabilirdi. Ama sonuçta güzel bir hikaye ve şu an Torrent'in sağ bekteki ilk tercihi ama bir şeyi hatırlatayım. Barcelona maçında OmarElabdellaoui olmayacak çünkü ismi UEFA listesinde bildirilmedi. Hatta ara transferin son günü Jacklin'e lisansı çıktı. Pulgar, Gomis, Pena bu üç isim UEFA Avrupa Ligi listesine eklenmişti. O yüzden de SachaBoey Barcelona maçında sağ bekte olacak.
Belki de Konyaspor maçında ilk 11 olmasa ben ikinci yarıda süre almasını bekliyorum. O Barcelona maçı öncesi bir oynama alışkanlığı ister bence. Yine oyuncu bazlı bilgilerden Arda, ben Arda'nın Barcelona kafilesine çok dahil edileceğini ihtimal vermiyorum. Evet, Başkan BurakElmas da eleştirdi verdiği fotoğrafı. Fatih Hoca ile hep görüşebilir. Hep görüşmeli de zaten. Sonuçta ona Galatasaray'ın kapılarını tekrar açtı ama zamanlama takımın üzerinde kara bulutlar ki o zamanlar Göztepe galibiyeti, Rize galibiyetleri de gelmemişti. Düşme hattının dibindeydi Galatasaray, öyle söyleyeyim. Şimdi nispeten kazandığı iki maçta düşme hattından uzaklaşmaya başladı. Ben Arda'nın idman performansına takımla çok aynı seviyede olmadığını biliyorum. O yüzden de kolay kolay Barcelona kafilesine dahil edilmesini beklemiyorum. Bakalım o da haftaya zaten belli olacak. Van Aanholt'la ilgili de şu bilgiyi vereyim. Attığı goller güzel ve o gollere o kadar inanıyordu ki maç öncesi Alparslan'a söz vermiş. Gol atarsam sana koşacağım diye. Maçta da o gollerinizi bir gol sevinçlerini hatırlayalım. Alparslan'a gitti. Bu önemli, hani böyle oyuncuların ben inanmışlığı, hırsı beni memnun eder. Son detayda Galatasaray aylar sonra tam kadro çalışma imkanı buluyor. Muslera takıma döndü. Bence bu önemli. Pena ile birlikte artık Galatasaray'ın iki tane oynayabilecek kalecisi var. Çok İsmail ile Fatih, çünkü artık ben Galatasaray'da olmamaları gereken isimler. Konya deplasmanında muhakkak maç kadrosunda olacak ama oynar mı oynamaz mı? Ben Pena bu kadar iyi giderken en azından şu an bir SOS vermiyor. Yani ilk hatta benim öngörüm biraz Gaziantep maçı Muslera için. Tabi olur da Konya Barcelona maçları Peña'nın çok kötü performansı olur. O zaman belki Beşiktaş derbisiyle başlar ama hani Galatasaray'ın cezalı oyuncusu da yok. Aylar sonra tam kadro çalıştığını ve Konya'ya tam kadro gideceğini sizlere aktarayım. Şimdilik gelişmeler bu kadardı. Yani zaten saha dışında sonuçlar saha içinde sonuçlar geldikten sonra bunun muhakkak saha dışında da olumsuz yansımaları oluyor. Öyle çok bir krizlik bu hafta özelinde Galatasaray'da ben de istihbarat yok diyeyim. Şimdilik benden bu kadar. Konyaspor maçından sonra sakin kafayla pazar günü video çekeceğim. Umarım galibiyet videosu olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.